Her biri birer çıkar grubundan farksız hale gelmiş bazı siyasi partilerin içi boş tartışmalarıyla vakit harcayıp duruyor. Dönüp dolaşıp ülkeyi tekrar tekrar aynı tartışmaların içine çeken iki kutup oluştu Türkiye'de. İktidarıyla muhalefetiyle el ele verdiler. Ülkemizi yine eski bir tartışmanın, bir diploma tartışmasının içine soktular. Çünkü söyleyecek sözler tükendi. İcraat da yok. Ne yapalım, nasıl polemik üretelim? Başlayalım diploma meselesine. Çünkü millet umurlarında değil, memleket umurlarında değil. Geçim sıkıntısı çeken halkımız, gençlerimiz, diplomalı işsizler umurlarında değil. Bakın, geçtiğimiz günlerde bir semt pazarında genç bir pazarcı arkadaşımızla sohbet ettim. Şimdi sözü kısa da olsa ona vermek istiyorum. Diploma tartışanlara diploması olan bir genç kardeşimizden bir mesaj iletmek istiyorum.
Bölümü mezunuyum.
İki üniversite diploma var yani.
Aynen ve gerçek diploma.
Gerçek diploma mı? Çünkü biliyoruz bu ara çok tartışılıyor diploma meselesi.
İşte gerçek olunca işe yaramıyor. Biraz sahtesi lazım bu işlere.
Ne varsa olmayan diplomada var diyorsun.
Aynen öyle. Yani bundan bir 20-30 sene önce mezun olmuş gibi davranıp şimdi bir yerlerde olmak var.
Görüyorsunuz. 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 İki üniversite diplomam var diyor arkadaş. Diploma gerçek olunca bir işe yaramıyor artık bugünkü Türkiye'de diyor. Ana babaların türlü zorluklarla okuttukları, dişinden tırnağından eksiltip harçlık gönderdikleri gençlerin durumu böyle. Mülakatlarda elenen, torpili olmadığı için işe giremeyen gençlerden sadece bir tanesini izledik. Milyonlarcası aynı durumda. Ama bu gençler iktidarın gündem konusu bile değil. Bakın, gittiğim bu pazarda giyilmiş, kullanılmış kıyafetler satılıyor arkadaşlar. İkinci el giysiler. Hani dönüşüm kumbara kutuları var ya bazı yerlerde. Onun içine atılan kıyafetler de bu pazarda satılıyor. En çok alışverişe gelen kim biliyor musunuz? Kaç tane esnafa sordum. Ya en çok sizden alışveriş eden kim? Cevap ne biliyor musunuz? Üniversite öğrencileri. Şu hale bakın ya. İki üniversite bitiren pazarcı kardeşimin sattığı giyilmiş, kullanılmış kıyafetleri yenisini almaya parası yetmeyen üniversite öğrencileri alıp giyiyor. Sayın Erdoğan, memleketi ne hale getirdiğinizi görüyor musunuz ya? Bu gençlerin sesini duyuyor musunuz?
Üniversite sayımız 200'ü geçti diyor. İyi de sen o üniversiteden mevcut bir ekonomik ortamı sağlayamıyorsan 200 değil 400 tane üniversite açsan kaç yazar ya? Kalite kalite. Dertleri sayı. Şu kadar Adalet Sarayı yaptık. Adalet yok. Şu kadar şehir hastanesi yaptık. Sağlıkta büyük sıkıntı var. Derslik sayısını şu kadara çıkarttık. Eğitimde sıkıntı var. Ama ortak payda ne? Adalet Sarayı, şehir hastanesi, derslik, ortak payda inşaat. Bunlar inanın konu ne olursa olsun işin inşaat tarafına takılıyorlar. Kafa orada. Rant orada. İhalesiz iş verme orada. Onun için sayılarla götürüyorlar bu işi. Hiç mi içiniz sızlamıyor ya? Sormuyor musunuz kendinize ben nerede hata yaptım diye? Şu açıklanan istatistiklere bir bakın. Bugün ne işte ne eğitimde olan gençlerimizin oranı OECD'de birinci. Bugün her 10 gencimizden 4'ü artık ekran bağımlısı. Günde 5 saat, 6 saat, 8 saat neredeyse mesai yapar gibi ekran karşısına bağlanan gençlerimiz var. Niye? Çünkü iş bulamamış. Niye? Ailesinin alın teriyle kazandığı bir diplomanın artık bugünkü Türkiye'de değeri yok. Ülkede sanal kumar, sanal bahis almış başını gitmiş. Bu yüzden gencecik insanlar kendi canlarına kıyıyor ya. İşte bayram yaklaşıyor. Üniversite öğrencileri memleketine gidebilmek için otobüs bileti almaya kalktığında geçen bayrama göre en az %50, %60 daha fazla bilet parası ödemek zorundalar. Yazık. Gerçekten çok yazık. Peki en verimli çağlarında çalışmış, prim ödemiş, alın teriyle emekliliğini hak etmiş vatandaşlarımızın durumu daha mı iyi? İşte bayram ikramiyeleri gündemde değil mi? Meclise teklif geldi. Nihayet baklayı ağızlarından çıkarttılar. 4.000 lira. Bakın 2018'de 1000 lira olan bayram ikramiyesini sadece TÜİK'in makyajlı enflasyonuyla bile bugüne getirseniz 9392 lira ediyor. Ama dikkat edin, 2018'den bugüne. 2018 ne demek? Unutmayın. Partili taraflı Cumhurbaşkanı'nın tam yetkili işi başına geldiği, damadı da ekonominin başına koyduğu tarih. TÜİK'e talimatlar verilip enflasyonu olduğundan daha düşük göster diye talimatların başladığı tarih. Sadece TÜİK'in açıkladığı enflasyonla bile bugüne getirsek 1000 lirayı diyor bugün. Ya hiç olmazsa kendi açıkladığınız enflasyona uyun ya. Kendi açıkladığınız enflasyonun gereğini yerine getirin.
Bir başka karşılaştırma. 2018'deki asgari ücretle orantı kurarak 1000 lirayı bugüne getirdiğimizde de 13.793 lira ediyor. Meclise gelen teklif 4.000 lira. Bunların yönettiği ekonomi işte bu kadar. Bu kadar. Daha ötesine zihinleri yetmiyor. Daha ötesine Sayın Erdoğan'ın ekonomistliği 4.000 liranın ötesine yetmemiş. Tablo ortada. Güzelim ülkeyi mahvettiler. Perişan ettiler bu ülkenin ekonomisini. Neymiş? Emeklilerimizden fedakarlık bekliyorlarmış. Neymiş? Sabır bekliyorlarmış. Sayın Erdoğan, siz faizli parası olandan herhangi bir fedakarlık istediniz mi bugüne kadar? Siz kur korumalı mevduata para yatıranlara diyor, gerektiğinde Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırıp onların faizini, kur farkını ödüyorsunuz. Emeklilere gelince para yok. Emeklilere gelince fedakarlık yapın. Sabredin. Nedir bu emeklilerin sizden çektiği ya? Bakın ülkede öyle bir havaya oluşturuyorlar ki beka meselesi. Çok önemli güvenlik sorunlarımız var. Aman ha! Herkesten fedakarlık bekliyoruz. Çünkü her yerde sorun var. Bizde de sorun var. Sabredin. Ya biraz da şu faiz alanlara dönün deyin ki sabredin deyin ya. Kur korumalı mevduatı apar topar bu ülkenin gündemine 40 yıldan sonra tekrar sokup rahmetli Özal'ın kendini uyanık zannedenlerin dalaveresidir, bir daha getirmeyin bu ülkenin başına böyle bir belayı diye uyardığı meseleyi ülkenin başına sarın. Yeni ekonomi yönetimi şimdi her gün açıklama yapıyor. Azalttık, azalttık, azalttık diye. Daha sonra da tutun bunun bütün maliyetini milyonlarca emeklinin sırtına yıkın. Olan budur arkadaşlar. Bu gençlerin, bu asgari ücretlerin çektiği nedir ya? Artık gerçekten yeter. Sen tut elin yabancısına dünyanın en yüksek faizlerinden birisini öde, kendi vatandaşını da enflasyon altında inim inim inlet. Devlet millet için vardır, millet. Siz ise yıllardır devlet imkanlarını bir avuç menfaat şebekesine peşkeş çekmekle meşgulsünüz.
Türk halkı kolay para istemez. Bizim insanımız tabiri mazur görün dilenmek ya da bir kişiden bir şey talep etmekten ar eder. En az 4 hanım. Gayet de iyi şey giyimli, yani belli ki orta halli iken fakirleşmiş, yoksullaşmış bir hanım. Yanında torunuyla kulağıma eğildi. Sayın Başbakanım, eve gidecek, iftar sofrasına koyacak pidem yok, bir destek verebilir misiniz dedi. Yazıklar olsun ya. Bunu görmeyip lüks saraylarda iftar açanlara yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Geçen haftaki hesabı tekrar tekrar söyleyeceğim ki ta ki utansınlar. 4 kişilik bir ailenin bir aylık asgari iftar sahur masrafı 23 bin lira, 24 bin lira. Ama kur korumalı mevduatla veya rantiyeyle zengin olmuş bir kesimin 4 günlük bir iftar sofrası da 24 bin lira bir otelde, lüks bir otelde. Böyle bir düzensizlik, böyle bir başka tablo göstereceğim size. Ve o tabloyla aslında dünya ile aramızdaki farkın çok açık bir şekilde kendisi ortaya çıkacak. Türkiye'de üretilen mallarla yurt dışına bugünlerde giden herkes hayretler içinde fiyatlara bakıyor. Bakın rakamları vereyim. Ekrana herhalde yansıttılar. Oradan takip edin. Cep telefonu. Türkiye'de 82.999 Türk lirasına, yani 2.275 dolara satılan iPhone Amerika'da 999 dolara satılıyor. Yarısından az. Türkiye'de 3.922.500 Türk liraya ya da 99.068 euroya satılan Mercedes'in C200 modeli Almanya'da 57.050 euroya satılıyor. Mont, aynı marka, aynı model montun fiyatı Türkiye'de 17.999 lira, yani 493 dolar. Amerika'da fiyatı indirimli 84, indirimsiz 140 dolar, dörtte biri. Beyaz eşya. Türkiye'nin en fazla İngiltere'deki satış fiyatı 929 pound ya da 43.827 Türk lirası. Aynı buzdolabının Türkiye fiyatı 55.769 lira. Gıdadan rakam vereyim. İngiltere'de satılan ton balığı ile Türkiye'de satılanlar. Dörtlü konserve ton balığı İngiltere'de 2,59 pound. Türkiye'de 122 lira ediyor. Aynı ölçekteki ton balığı konserve Türkiye'de 230-280 lira. Muz, bildiğimiz muz, bizim Alanya'da üretilen muz. Amerika'da 454 grama denk gelen fiyatının 33 sent olduğu görülürken kilosu da Türk lirası bazında 26,5 liraya geliyor. Türkiye'de ise market fiyatlarının yer aldığı sitede en uygunu 79 lira 75 kuruş. Balık, barbun balığının Türkiye'de markette 1 kilogram fiyatı 1399 Türk lirası, Almanya'da, hani bizi kıskanan Almanya'da ise 23,80 euro, yani 942 Türk lirası. Et, antrikotun Türkiye'de kilosu 819 lira, Amerika'da 12,99 dolar, yani 473 Türk liraya satılıyor. Arkadaşlar, dünyada en pahalı yaşayan ama en az maaş alan ülke Türkiye.
En az maaş alan ülke. Biraz önce Sayın Genel Başkanımız Sayın Arıkan zikretti emekli ikramiyeleriyle ilgili. Daha detaya girmeyeceğim. Buradan daha bu ilan edilmeden demiştim ikramiyesi olarak. Bakın bir rakam vereceğim. 2018 yılında ilk kez emekli ikramiyesi verildiğinde asgari ücret 1600 lira. Verilen ikramiye 1000 lira. Şimdiki rakama vurarsanız yapacağı 14.000 lira. Yani 2018'in verdikleri emekli ikramiyesinin reel karşılığı bugün 14.000 lira olması lazım. 10.000 lira milletten çalmışlar. 2021 yılını esas alalım. Asgari ücret 3040 lira, verilen ikramiye 1100 lira, onun da karşılığı 7500-8000 lira. Ya ne yapıyorsunuz siz? Milletle alay etmek bu. Ama gerekçe basit. Nasıl faiz sebep, enflasyon sonuçtu? Şimdi de dedikleri şey, bütün bu enflasyonun sebebi çok para verdiğimiz emeklilerin bu parayı harcamaları. Yazıklar olsun. Peki arz tarafı bu. Sanayi üretimi tarafına bakalım. Vahim bir tabloyu arıyor. Politikayla sanayi çöküyor. Ülke üretimi daralıyor. Geçen hafta göstermiştim sanayinin ne kadar gerilemiş olduğunu. TÜİK'in açıkladığı son verilere göre sanayi üretimi %1,2 yıllık bazda arttı görünüyor ama Nisan'dan bu yana en düşük seviyesinde. Nisan 2024 ekranda görüyorsunuz, bakın inişlere. Sanayi üretimi böyle tepe takla aşağı gidiyor. Ve en önemlisi imalatta %3 daralma var. Eğer arz artmıyorsa arkadaşlar, doğal olacak şey, en basit ekonomi kuralı. Talep devam ediyor, arz artmıyorsa fiyat artışını bekleyeceksin. Türkiye'de yaşanan ise fiyat artışı enflasyondan daha kötü. Stagflasyon. Hem sanayi daralması var, hem enflasyon var. Bu çıkmazdan, bu kafayla, bu ekonomi öğrencisi bile olamayacak kafayla çıkmaları mümkün değil. Mümkün değil. Bunların çoğunun iktisat bilgisi, hani ekonomistim diyor Sayın Cumhurbaşkanı ya, emin olun ekonomi 101 okuturduk biz üniversitede. Ekonomi 101 sınavından geçemezler bu ekonomi kafasıyla. Ekonomi 101 sınavından geçemezler. Şimdi böyle bir tablo karşısında Ramazan'da yataklar, mazlumların öfkesinden korkun. Bu iftar sofrasına pide koyamayan kadınların öfkesinden korkun. Yurtlarda 4 kişilik odada Dilşah diye bir kızım anlattı İzmir'de. Yatakhanelerde, yurtlarda 6 kişi kalıyoruz. Nefes alacak halimiz yok diyen gençlerden korkun. Giderlerse gitsinler dediğiniz hekimlerden korkun. Çünkü o kıymetli nitelikli insanları kaybettiğimizde biz Türkiye'de sağlık sistemini yönetemez hale geleceğiz. Ve tıp bayramı, bayram mı yas mı? Bir tarafta gırtlağına sarılması istenen hastalar, Bir tarafta çekip gidin, giderseniz gidin diyen doktorlar ve çeteleşen hastaneler. Yeni Doğan çetesinin daha davası sürerken şüpheli bir şekilde ölümleri oldu sanıkların. Ve sadece Yeni Doğan çetesi mi? Onkolojide de, estetikte de, birçok alanda da aynı rezalet, aynı çeteleşme devam ediyor. Nasıl bir tıp bayramı yapacağız biz? Bu tıp bayramı değil, aile hekimleriyle geçen hafta görüşmüştüm. Aile hekimleri başta olmak üzere bütün tıp camiasının yası haline bu ülkeyi döndürdüler.